Dünyada Ramazan. Dünyada Ramazan.
Benim adım Abdülazim, soyadım Bin Azmi. Ben Malezya'da doğdum, Selangor şehrinde. yirmi sekiz Ekim iki bin ikide doğdum. Bizim ülkemizde mesela ilk olarak iftardan önce Bazar Ramazan diye bir şey vardır. Bazar Ramazan e, tam olarak şöyle: esnaflar bir devletin belirlendiği yerde, e, şey devletler tarafından belirlendiği yerde toplayıp böyle çeşitli yemekler satarlar. Millet de orada alırlar, satın alırlar. Şöylece mesela iftar yapamayan kişi orada satın alıp evde beraberce ailece şey iftar yaparlar. Bunlardan diğer bir diğeri ise mesela bizim Malezya'da sabahleyin de iki defa ezan okunur. Birincisi normal ezan şeklinde. Yani milleti yani son iç, son suyu içmek ya da işte şey, iftar şey Ramazan'dan önceki hazırlık, son hazırlığı gibi. Sonra da ikinci ezan olarak da sabah ezanı şeklinde böylece vardır. Daha sonra bizim e, Malezya ülke, e, Malezya'da birçok e, sadece birçok dinler var. İşte mesela Hristiyanlar var, Budistler var, Hinduizmler var. Bunlardan mesela bizim Ram, e, Ramazan ayında oruç tuttuğumuzda onlar oruç tutmuyorlar. Ama bunlar da buna rağmen onlar da e, Müslümanlara hürmetten karşısında yemek yemezler. Başka bir kenara çekip öyle yemek yerler ya da öyle su içerler. Ve bizim mesela ülkemizde sahurlarda Türkiye'de pek fazla farkı yok. Ancak şu da var. Bizim Malezya'da sahurlarda yemek olarak normal öğünlerde, yani Ramaz, öğle yemeğinde yediğimiz öğünlerde gibi Türkiye'deki gibi kahvaltılık yapılmıyor. Sonra da mesela camilerde bazen, bazen iftar ve sahurlar verilir. Bunlar da bir hayırsever tarafından şey karşılanmıştır, ikram edilir böyle diyelim. Sonra da böyle iftarlarda genellikle camilerde böyle ve yani iftar Yemeği verirken e, genellikle mesela bir büyük bir tepsi veriyorlar. Ona da dört beş kişilik beraberce yemek e, iftar açarlar böyle. Sonra teravih namaza gelince bizim camiler e, iki kısmı ayrı Malezya'da. Camilerde mesela yirmi rekat namaz kılarlar. Bu yirmi rekatta Ramazan boyunca her akşam, her teravihte bir cüz e, oku, okuyorlar, okurlar ve böylece Ramazan boyunca bir hatim indirmiş olur. Mescitlerde ise sekiz rekat namaz kılarlar ve Ramazan boyunca en az beş cüz diye okurlar. Daha sonra teravihten sonra cemaatlere ikram verilir. Böyle hem ikram yerler hem de orada sohbet yapılır. Böylece cemaat arasında bir bilgi de bilgilenmiş olur. Sonra sohbetten sonra vitir namazı kılarlar. Şu da var, teravih namazı bizim Malezya, Malezya'da her iki rekattan tesbih okunur. Hem e, her rekatta bütün Müslümanlara için dua edilir diye böylece teravih Malezya'da bu, bu şekilde teravih kılarlar. E, Malezya'da e, kurban şey Ramazan ve Kurban Bayramı'nda genellikle böyle sabahleyin de herkesin bayram kıyafeti denilen bir şey vardı. Herkes e, genel genel e, geleneksel olan bir bayram kıyafeti giyerler. Bu bayram kıyafeti mesela e, kumaştan, özel bir kumaştan yapılır böyle dikilir e, şey bayramdan önce. E, sonra da özel bir takkesi de vardı böyle. Siyah bir takkesi vardır. Biz songkok diyoruz buna. E, sonra işte bayram namazı için herkes camiye giderken böyle hem erkek hem de kadın gidiyor. Ancak kadın kendilerine ait bir, böl bir bölüm vardır. Orada namaz kılarlar. Erkekle hiç temas temas yoktur. Hutbeden sonra, yani namaz bittikten sonra hutbe geliyor. Hutbeden sonra ise cemaatler birbirine, birbirlerine böyle bayramlaşırlar. Daha sonra herkes evlerine gider. Bu evlerine gider. Evlerinde de herkes küçükler küçükler büyüklere gider. O bayramlaşırlar, helallik isterler. Büyükler ise küçüklere bayram parası verirler. Böylece e, Ramazan bayram böyledir. Ve şu da var, e, Malezya halkı genellikle e, herkesin akrabalarını, arkadaşlarını konvoy şeklinde evlerine ziyaret, ziyarete giderler. Şöyle de helallik ister, akrabalık sağ, bağlı sağ, sağlamış olur. Bayram günlerinde de aynı şekilde okullarda, mesela tatil bittikten sonra herkes dön, döndükten sonra okullarda mesela özel bir meftane yapılır mesela. Meftane yapılır okullar tarafından bazen şey bayram meftanesi, herkes geliyor böyle e, evlerinden yemek getiriyorlar böyle hazırlayıp yemek getiriyorlar. Sonra e, okullar tarafından mesela bayram parası da verilir böyle herkes yani bayramlaşırlar birbirine arkadaşlarını, okuldaki arkadaşlarıyla beraber.
Selamat Hari Raya Aidil Adha. Maaf zahir dan batin. Yine de e, Kurban Bayramınız mübarek olsun. İçten ve dıştan e, helallik isteriz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiya ve mursalin ve ala ali ve sahbihi ecma'in. Ya Allah, berkatilah seluruh muslimin dan muslimat. Ya Allah, Ya Rabbi, Engkau bantulah mereka yang di dalam kesusahan serta permudahkanlah urusan mereka. Ya Allah, Engkau lindungilah seluruh muslimin dan muslimat daripada malapetaka dan juga wabak penyakit. Ya Allah, Ya Tuhanku, sembuhkanlah mereka yang dijangkiti virus. Ya Allah, Ya Rabbi, makbulkanlah doa kami, sesungguhnya Engkau Maha mendengar. Amin walhamdulillah Rabbil alamin.
Dünyada Ramazan. Dünyada Ramazan.